Kalp damar hastalıklarını tetikleyen birçok neden mevcut.
Genelde en sık görülen koroner damar hastalıkları. Koroner damar biliyorsunuz kalbi besleyen damarlara koroner damar denir. Bu koroner damarlar eğer tıkanırsa kalbin fonksiyonları ciddi şekilde bozulacağı için, hatta ölüme kadar giden komplikasyonlar olacağı için asla göz ardı edilmemesi gereken grup hastalıklardandır koroner damar hastalıkları.
Damar yapısının bozulmasına yol açan birden çok faktör bulunuyor.
İlerlemiş yaşlarda daha sık karşılaşıyoruz fakat genetik olarak yatkın olanlarda 20 yaşında bile koroner damar hastalıkları, hatta Takayasu denilen hastalıkta 1-1,5 yaşındaki çocuklarda bile koroner damar hastalıkları görülmüş ve koroner bypass yapılmıştır.
Koroner hastalığında en sık karşılaşılan belirtilerin arasında göğüs ağrısı yer alıyor.
Özellikle hareket sırasında göğüs ağrısı mutlaka akla getirilmesi gereken bir semptomdur. Onun haricinde halsizlik, yorgunluk, nefes darlığı gibi semptomlar koroner damar hastalıklarına delalet eder. Hatta akılda bulunması gereken en önemli şey çarpıntı. Hastanın çarpıntısı boşu boşuna olmaz. Mutlaka değerlendirilmesi gerekir. Altından bir koroner damar hastalığı çıkabilir.
Hastalara net olarak tanı konulabilmesi için koroner anjiyo işlemi uygulanıyor.
Koroner anjiyo sırasında tıkalı bir damar gördüğümüzde bunun tedavilerin 3 tane tedavi modeli var. Birincisinde ilaç tedavisi. Eğer herhangi bir şey yapamıyorsak, gerek anjiyografik olarak gerekse cerrahi olarak bir şey yapamıyorsak önce ilaç tedavisi. Sonra eş zamanlı koroner anjiyo sırasında stent balon işlemleri yapıyoruz. Bunlarla da tedavi olmayan hastalarda koroner bypass ameliyatı yapıyoruz.
Kalp damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Erkan Kuralay, kalp sağlığını korumak için yapılması gerekenleri şöyle sıralıyor.
1. Tansiyonunuzu kontrol edin. 2. Kolesterolünüzü kontrol edin. 3. Kilonuzu kontrol edin.